Party till we die!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Mete. Bugün sizlerle bir Clash of Clans videosu ile daha beraberiz arkadaşlar. Bugün Golem Pekka saldırı yapacağım. Golem Pekka büyücü saldırı yapacağım arkadaşlar. Size ordumu göstereyim. 2 golem, 3 duvar kırıcım, bir tane şifacım, 1 binicim, 15 büyücüm ve 3 Pekka var arkadaşlar. Büyülerime bakalım isterseniz. Şu yukarıda bir fabrikam inşaattaydı. Büyülerime bakalım arkadaşlar. 2 tane öfke büyüsü, 2 tane şifa büyüsü var. 10 seviye barbarım ve 5 seviye kraliçem var arkadaşlar. Klan kalem boş. Neden boş? Atmıyorlar. Kendi kurduğumuz klan. Ben kurdum klan. Sayfa kanalımızın klanı ama atan yok. Direkt eşleşme bulalım arkadaşlar. Çok lafı uzatmayacağım. Kısa bir video olacak bu. Tek saldırılık. Hadi direkt aranıyor. İnternet biraz boş olabilir arkadaşlar. Videoyu yüklüyordum. Tam şimdi bir köy buldum. Klan kalesini kontrol edeyim. Ve evet, klan kalesi dolu çıktı tahmin ettiğim gibi. Buraya bir tane zehir büyüsü atalım arkadaşlar ve okçuların hepsi burada. Şimdi ama direkt kaçacaklar zehir büyüsünden ya. Buraya çekelim zehir büyüsünün içine yine. Ve evet. Evet, bir tane kaldı, bir tane okçu kaldı. Vur büyücü, ona vurmayacak. Buradan bir tane daha büyücü atalım ve evet tamam. Şuralardan golemlerimizi bırakalım. Ve salalım arkalarından büyücü. Bir tane klan kalesi varmış ya. Şu duvar <laughs> kırıcı. Evet, şimdi duvar kırıcılarımızı salalım biz de. Ya, klan kalesinden neler çıktı be. Dünyayı yapmışlar adamı. Etraf boşaldı. Ve verelim pekkalarımızı arkadaşlar. Pekkalar dışarı mı gidiyor? İki tanesi dışarı gidiyor ve içeri girdi. Büyücüler. Adamsınız büyücüler. Tam şuraya bir tane öfke büyüsü atalım arkadaşlar. İçeri girsinler. Kralımızın özelliğini basalım. Şuraya içeriye tam merkeze tam bu arkaya şifa büyüsü atalım. Şifa büyüsünü birine yanlış attım arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Tam şunların arasına böyle bir tane öfke büyüsü. Şu Pekka ile kralımıza. Belediye binasını yıktık. Çok çok rahat bir şekilde %50 alacağız ama 3 yıldız alabileceğiz mi orası merak konusu. Golemlerim duruyor. Pekkalarım hasar oluyor ya golemlerim varken. Okçu kraliçem burada. X'ini öldürse. Basalım bunun da özelliğine. Şu aşağı tarafa inse darbe almayacak da. Pekkalar burada %100 alamayız arkadaşlar yani. İmkansız. Çok da zor bir köy değil aslında da. Ne bileyim. Köy düzeninden mi oldu? Dışarıya çok koymuş yani. Altın toplayıcı, iksir toplayıcıların, orada kampları, kışlalar, büyücü her şeyi dışarıya koymuş. Pekkaların dikkatini dağıttı. Pekkalar dışarıya gitti.
Bu videoyu burada bu savaşı burada sonlandırayım arkadaşlar. Daha fazla uzatmanın manası yok. Şimdi tamam. Çok kötü bir iksir değil aslında arkadaşlar. Terfi ettin, evet. Sizlerin göz önünde terfi ettik arkadaşlar. Ben ordumu basayım. Bu videonun da burada sonunda geleceğim arkadaşlar. Nasıl ordu bastım size göstereyim. Şöyle buraya 3 bir PK 3 büyücü bir yok. Şöyle 29 dakikaya böyle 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 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle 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 220 kapasite olan arkadaşlar Golem PK saldırıları yapacakları zaman böyle yaparlarsa çok iyi olur arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani. Güzel saldırı. Büyülerimizi de basalım. Büyülerim standart böyle. Evet arkadaşlar, daha fazla Golem Pekka saldırıları videoları istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler arkadaşlar.